Bu açık bir devlet terörüdür. Bütün dünyanın gözü önünde defaatle daha önce yaptıkları gibi yine e, masum e, Filistinli çocukları, kadınları, sivil insanları, çok sayıda insanı şehit etmişlerdir. E, terör operasyonu adı altında aslında yaptıkları iş tam manasıyla bir terör devleti uygulamasıdır. Bunu şiddetle lanetlediğimizi, kınadığımızı ve bütün uluslararası camianın da bu konuda artık e, bu iki yüzlü tavrını bir tarafa bırakarak masum mazlum Filistin halkının yanında yer alması gerektiğini buradan bir kere daha ifade etmek isteriz. Kabul edilebilir bir şey değildir. Yani canları istediği zaman, hangi hedefi e, hedef aldıklarını tespit ettikleri zaman etrafında sivil, çoluk, çocuk, yaşlı herhangi bir kimse var mı yok mu bunlara hiç e, gözetmeksizin e, açıkça bir insanlık suçu işlenmektedir. E, savaşta dahi yapılmayacak olan bir e, muameleyi savaş ortamı olmayan bir durumda e, maalesef sivillere e, sürekli böyle bir insanlık suçunu işlemektedirler. E, şu anda Türkiye'nin uluslararası alanda ortaya koymuş olduğu performans ve ortaya koymuş olduğu küresel önderlik gerçekten her türlü takdirin, her türlü e, övgünün üstünde bir durumdur. E, Türkiye e, savaşın ilk anından itibaren, e, bu savaş aslında Ukrayna ile Rusya arasında bir savaş değil, Batı ile Rusya arasında bir savaştır ve niteliği itibariyle yayılma potansiyeli, istidadı taşıyan bir savaştır. Sadece askeri olarak değil, işte ekonomik e, olarak da sonuçlarının çok vahim olacağını ilk günden itibaren söylediğimiz bir çatışmadır, bir savaştır. Türkiye bunun için öncelikle savaşın bir an evvel durdurulması için e, barışçıl bir rol üstlenmiştir. E, Türkiye her iki tarafla da konuşabilen dünyadaki tek ülke olarak hem Ukrayna ile hem Rusya ile müzakereleri sürdürmüş e, ve biliyorsunuz Dolmabahçe müzakerelerinde artık iş bir nihai görüşmeye kalmıştı. Fakat öyle görünüyor ki bazı dünyanın önemli ülkeleri bu savaşın bitmesini istemiyorlar. Uzun süre devam etmesini istiyorlar. Böylece hem Avrupa'yı kendilerine muhtaç hem de Rusya'yı böyle büyük bir savaş dolayısıyla da e, sürekli e, hırpalanan, sürekli ötek, e, ötekileştiren bir ülke olarak tutmak istiyorlar. Ama birden e, karşılarına hiç hesap etmedikleri ya da yanlış hesap ettikleri bir durum çıktı. Önce biliyorsunuz kış aylarında bütün Avrupa'yı yakından e, etkileyen bir enerji kriziyle karşı karşıya kalındı. Rusya'nın vanayı kapatmasıyla birlikte Avrupa'nın birçok ülkesi e, enerji fiyatları iki üç kat e, dolar bazında yükseldi. Ayrıca yıllardır başta Almanya olmak üzere çoğu Avrupa ülkesi kapatmış olduğu e, fosil yatıklar, e, yakıtlar e, meselesini, e, bunu artık bir e, geri kalmışlık olarak gördükleri, yani kömür ve türevlerinin çıkarılması ile ilgili çabaları yeniden gündeme getirmeye başladılar. E, dolayısıyla Batı'nın çok e, vahim bir enerji e, kriziyle karşı karşıya kaldığı açıktır.
İlerleyen süreçte ise bir başka büyük problem daha ortaya çıktı. O da gıda krizidir. E, gıda krizi zaten dünyada var olan ve uzun yıllardır etkisini sürdüren gıda konusundaki e, bu e, kriz potansiyeli, e, pandemi dolayısıyla da tedarik zincirlerinin kopmasında da birçok ülke bakımından e, şeklinde ortaya çıktı. En sonunda da bu Ukrayna-Rusya e, savaşı dolayısıyla e, oradan dünyanın en büyük tahıl üreticisi olan bu iki ülkenin, başta Ukrayna olmak üzere, bu iki ülkeden tahıl ürünlerinin dünya piyasalarına çıkmaması sonucu olarak dünya sadece bir e, gıda krizi değil, büyük bir açlık tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Burada da dünyayı rahatlatabilecek hem konumu itibariyle hem e, dediğim gibi iki ülkeyle ve bütün ilgili taraflarla konuşabilme becerisine sahip bir ülke olarak Türkiye tahıl e, koridorunun açılması konusunda da başrolü oynadı. Birleşmiş Milletler, Rusya, Ukrayna ve Türkiye'nin dahil olduğu dörtlü bir anlaşmayla e, bir mutabakat sağlanmış oldu. Ve şimdi biliyorsunuz ilk gemiler geldi, Türkiye'nin boğazlarından geçiyor ve emniyet içerisinde dünya piyasalarına tahıl sevkiyatı başlatılmış oldu. E, Türkiye'de e, bütün halkımız, seksen beş milyon milletimiz, Alevisiyle, Sünnisiyle, e, bütün farklı etnik e, kökenden insanlarıyla hep beraberiz, biriz, birlikteyiz. Asırlarca birlikte yaşadık, kıyamete kadar da birlikte yaşayacağız. Bu açık bir provokasyondur. Günde, zamanlaması itibariyle de manidardır. Muharrem ayının içerisinde aşureye yaklaştığımız bu süreçte böyle bir e, provokasyonu kim yapıyor olursa olsun, amacı ne olursa olsun, bunların e, hiçbir şekilde Türkiye'nin dostu olmadıkları, bu milletin dostu olmadıkları, bu millete hayır rüya görmedikleri aşikardır. E, biz e, Alevisiyle, Sünnisiyle bütün bu ülkenin insanlar hep beraber birlik ve dirlik içerisinde kıyamete kadar